Adıyaman Valiliği ev sahipliğinde başlanan bu yılki bienalin teması altı Şubat'ta bölgeyi derinden etkileyen yıkıcı deprem nedeniyle iyileşmek olarak belirlendi. bin sekiz yüz elli yıllık Antik Roma döneminin en büyük eserlerinden tarihi Cendere Köprüsü'nde bienal çerçevesinde sanatçı Nurettin Rençber ve Anadolu Ateşi Dans Grubu sahne aldı. Yaklaşık üç saat süren etkinlikte sanatçı Nurettin Rençber, Adıyaman yöresine ait söylediği türkülere vatandaşlar da eşlik etti.
Garip canım salla da döne döne yumsa. Ne yeminler bozdun, yıllar geçerken sitemsiz. Ne yeminler bozdun, tarifi bile imkansız. Senin için ey kara gül, Kahta'nın çayı serin, değme.
Etkinliğe Adıyaman Valisi Osman Varol, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri Resul Kurt, Hüseyin Özhan, Kahta Kaymakamı Muhammed Üsame Soysal, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Kahta Belediye Başkanı Mehmet Can Hallaç'la çok sayıda vatandaş katıldı.
Depremin izini psikolojik olarak da silmek için bu şekilde kültürel faaliyetlerimizi, turistik faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Uluslararası e, organizasyonlarımız devam ediyor. Bienal kapsamında dünyanın her bir tarafından gelen sanatçılarımız burada eserlerini sergiliyorlar ve belli bir süre vatandaşlarımızın da ziyaretine açık olacak.